Arkadaşlar, Phasmophobia da yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu oyun bizi gereksiz bir şekilde sardı. Gereksiz bir şekilde oynamaya devam ediyoruz ve gerçekten korkutucu. Hala daha boğazım ağrıyor yani ve geçen gün de rüyama girdi. Oyun sıkıntılı aslında. Hayalet korkusu, şu an bir göreve daha gidiyoruz. Böyle böyle level alıp ilerleyen yerlerde, tımarhane, okul gibi yerlerde görev yapmaya başlayacağız. Umarım keyifli ve güzel vakit geçiriyorsunuzdur.
Aa, tek attım.
Oha, hala ben
Aa, ben de tek attım.
Oha.
atamıyorum. Bu arada videolarım hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve videoyu izlemeyi unutmayın.
Kardeşim o.
Bu sayede bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz ve buna şu an için çok ihtiyacım var. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Evet, ben daha bağlanamadım.
Cem, Cem gel bak şuradaki hayalete bak.
Kardeşim. Asoristler.
Kardeşim astrolistleri sahneye en son çıkar.
Hayaletin kolunda bacak var.
Evet, geldim. Ne?
Hayaletin kolunda bacak var oğlum, şuna bak.
Hayalet, ekibinizin bir üyesi hayalet evet, iki kişi gezmemiz lazım. Bir termometre almayı unuttuk. Hayaletin adı Ruth Wilson. Tamam mı? Ben bir tane alıyorum. Anahtarı aldım.
Bak tütsü geldi.
Bu ne? Tebeşir mi lan bu?
Tütsü. Onu sonra şey yaparız ya.
Haç da gelmiş.
Haç kullanmayacağız.
Haçı şu an gerek yok. Aynen, görev için olmadığı için hiç almamıza gerek yok. Bu arada tamam, Wilson, görünüşe göre hayaletin adı Ruth Wilson.
Zaten ben... Aa, ama şey var bak. Hayaletin türü uyarsa haçla uzaklaştırabiliyormuşuz.
Ama her zaman o, yani anlamadığımız için uzaklaştıramayacağız şu an. Hemen girelim biz, hızlıca bulalım.
Hadi.
Tütsü, İbo tütsü sen almış mıydın?
Ben tütsü aldım işte.
Tamam, tütsüyü al istiyorsan yanına göre yan görevleri yapalım. Ha bu arada hayaletin türünü bulduktan sonra da yan görevleri yapabiliyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun.
Tamam. Yine
Evet, biz bu eve ilk kez geliyoruz değil mi?
standart başlangıç selektör.
Bir adet.
Hemen hemen hemen. Bu geldiğimize işaret. Açtım. Hemen hızlıca. Işık yanmıyor lan. Bu arada gerçekten ışık yanmadı.
Biri beni takip mi ediyor?
Oğlum ben soldan direkt ses almaya başladım.
Ya ben MP'mi alamamışım. MP'mi kim aldı?
Ben almadım.
Ben de almadım.
Ya ben dönüp MP'mi alıyorum. Defteri girişe bıraktım.
Bu arada her fotoğraf çekmemize ekstra para veriyor, haberiniz olsun. Şu an buralarda bir şey yok.
MP cidden kimse almadı mı? Boşu yürütme beni.
Yok. Ben bir anahtar daha buldum. Aldım, cebimde kalsın, zararı olmaz. Buralara bakalım.
Şey önce
İbo sen parmak izi arıyordun değil mi?
Evet.
Aa, Bodrum burada. Bodrum'a ben ineceğim birazdan, haberiniz olsun.
Evin krokisi nerede? Aa, sizin hareketlerinizi
Ben şu an garaja geldim. Aa, biz buraya gelmiştik. Biz bu görevi bir daha yapmıştık ama XP almak için yapmamız gerekiyor tekrar tekrar.
Hı hı.
Ouija tahtasını hemen bulalım. Ve gene kullanamayalım. Şu an buralarda bir şey yok. Şeyi buldunuz mu?
Niye?
Jeneratörü.
Yo. Gene bakmadık değil mi ona?
Hayır. Yoktu.
Şeyde yok. Ben baktım. İyi.
Evet.
Amin, siz de görün.
Kanıta bunu yazalım.
<laughs> Hapşurmayı mı?
Tamam şeyde ben buldum Bodrum.
Bodrum'a indin mi? İnmişsin.
Evet Bodrum.
Şey de Bodrum'da olabilir bu arada. Ouija tahtası.
MP dolanıyor.
Bu arada dondurucu soğukluğa da dikkat edin.
Yalnız burada iki araba var.
Daha önce de iki araba vardı.
Hmm. Evet daha önceki araba vardı.
<laughs> Sonradan araba getirip bırakıyorlar. Tahta buralarda değil.
Bir tane B12 vardı. Buraya kamera koyayım mı ben bir tanesi?
<clears throat> Aa, bir sürü kameramız vardı değil mi? Bu arada ben almadım kamera.
Evet.
Kameralar kimde?
Biri bende.
Bende bir tane var. Abi görmüyorum. Şuraya bir ışık tutabileceğim.
Beyler ben üst kata çıkıyorum. Üst kata çıkanımız olmamış.
Ben şöyle buraya kurdum bir tane.
Oğlum ben bu çocuk var ya deli diyor beni.
Hızlı olacaksın bu hayatta kardeşim.
Aynı yere kurmayın. Aynı yere kurmayın. Bu arada kameraları kurduktan sonra birimizin geçip izlemesi lazım.
Güm diye bir ses geldi.
Arkadaşlar kamera kurmaktan önce, kamera kurmak en son işimiz, haberiniz olsun. Önce Ouija tahtasını bulamadığımız zaman kameraları kurup yerini tespit etmeye çalışacağız.
Anladım.
Önceliğimiz Ouija tahtası. Ve cevap alamamak. Bu dolaplarda yok.
Şu an parmak izi göremedim ben.
İbo parmak izine çok iyi bak aga.
Ama üst katı yok mu buranın?
Var, üst kattayım ben şu an.
Var. Gel bak.
Orada biri varsa niye çık?
Parmak izi aradığım için olabilir kardeşim.
Ouija tahtası.
Ben neden çıkayım? Sen niye çıkıyorsun demedim.
Işıklar gitti.
Ben gidiyorum
Olur. Arkadaşlar unutmayın, bu bir ekip işi ve arkadaşlarınızla hepiniz bir görev paylaşımı yapmak zorundasınız.
Aynen. Açıyorum. Açtım.
Tamamdır. <laughs> Kafana top attım.
<laughs>
<laughs>
İbo bu içerilere giriyorsan şeyleri de aç. Dolapları falan da aç.
Neyi?
Işıklar gene mi gitti?
Hayır.
Ben kapat.
Ha tamam, İbo kapatmış.
Saldırganlaşıyor ya.
Aa burada şey var. Ötüyor.
EMF 5 mi?
Mutfakta. 3. Şu an 3.
Tamam. Üst katta olabilir. Bazen duvardan da EMF'yi alıyor olabilir diye düşünüyorum. Bu akıl mantık yürütme, haberiniz olsun. Böyle bir şey var mı yok mu götümden uyduruyorum şu an.
Elif.
Bu arada Ouija tahtasını bu sefer bulamadık sanırım. Hissedilen öyle yani.
Biz buraya girdik mi? Girmiş bizimkiler. Bu tarafı var. Elim şey gibi gözüküyor ya.
Oğlum ben kayboldum lan.
Bu evde
Harbiden bu evde de kaybolmazsın be İbo.
diğer ev olsa neyse de. Aa, ışıklar kapandı.
Gene gitti.
Kim iniyor? Ben indim.
Ben orada değilim. Ben uzağım biraz. Ouija tahtası burada değil.
Açtım.
Oğlum.
İbo gerilim yaratıyorsun durduk yere, biliyor musun? Biz evin her yerine baktık mı ya şu an? Ouija tahtası neden yok?
Kemik buldum.
Tamam, kemik bize 10 dolar verecek artı.
Soğukluk var, soğukluk var.
Nerede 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 nerede? Burada mı?
Aa, tam benim olduğum yerde.
Sen birde misin, ikide misin? Katta.
Aa evet, soğukluk var.
Dondurucu soğuk.
Tamam, kameralardan birini buraya kuralım.
Aldım bunu.
Kameralardan birini Cem tam şu kettle'ın yanına kurar mısın şu boşluğa bak.
Tamam, kuracağım.
Buradan kur kanka. Mouse'un evet. Açtın değil mi bu arada?
Hayır. <laughs>
<laughs> Bekle, ben kuruyorum.
Neden burada öt?
Aha. İşaret geldi.
Aa bak bak burada ötüyor.
Tamam.
Tam şurada ötüyor. Ama 3 ötüyor.
Give us a sign. Give us a sign. Can you hear me? Give me a sign. Give us a sign.
Deftere bakma, utanır belki.
Give us a sign. Give us a sign. Bakıyorum şu an ışık var mı? Yani şey, hayalet küresi. Şu anlık hayalet küresi varmış gibi gözükmüyor.
Aa, burada bayağı ötüyor. Ama 3 ötüyor.
Cem, diğer kamera sende değil mi tekrardan?
Evet.
Hayır, taktım ya.
Nereye kurayım?
Oraya kurma. Başka bir odaya kurmamız lazım. Hızlıca kuralım kameralarımızı bir yerlere.
İşte bakalım mı oraya da? İşte ben de gelin. Ben de EMP'li hiç kimse çıkmadım.
Nereye kuracağız ama?
İbo, dondurucu soğukluğu işaretledin değil mi bu?
Gel ben bir çıkayım. O dondurucu soğuk odası nerede?
Evet.
O şeydi işte, mutfaktı. Az önce kamerayı kurduğun yerdeydi. Ben şunu... Aha, cevap mı geldi? Can you hear me? Talk with me please.
Abi ya ben yukarıda tekim ya. Gidemiyorum.
Geliyor.
Gelsene.
Şunu şöyle ayarlayalım. Dur lan, yanlışlıkla elimden attım. Açtık ve kamerayı kurdum. İbo, kamerayı bodruma ya da yukarı katlardan bir yere kurar mısın hızlıca?
Ama yukarı katlarda geniş bir yer yok.
Ben bodruma kurdum.
Yani bence garaja falan koy.
Cem sen uygun gördüğün bir yeri söyle.
Give us a sign. Give us a sign.
Yok, ötmedi.
Ruh telsizine bakmamız lazım. Ben şu an kameralara tekrar bir bakıyorum.
Oğlum ben hiç şey falan açmadım.
Bodrum'da görünürde bir şey yok.
Buralarda
Giriş katta bir şey yok. Mutfakta bir şey yok. Dondurucu soğukluğu.
Sen ışıkları niye sürekli açıyorsun ki? Saldırganlaştırıyor onu.
Hayır, her birinde sakınlaştırmıyor. İbo kanıtları ne yaptın? Ruh telsizi bulamadık. Dondurucu soğukluğu bulduk.
Dondurucu soğuğu bulduk sadece.
adamın ismi neydi ya?
EMF 5. seviye bulmadık değil mi? Daha yok.
3 oldu.
Henüz değil.
Burada hep 3 ötüyor.
Bu arada
Neden 3 oluyor?
üst katında olabilir. Oranın üst katında olabilir bak.
Kanki gittik üst kata hep dolaştım.
Alt kata in, alt kata in. Belki alt kattadır.
Evet, altta da olabilir.
Alt katta da dolaştım. Hayır, altta da dolaştım.
Bu arada hayalet küresi yok şu ana kadar. İbo 3. kamerayı kurmadın mı? Kur bir yere.
Daha işte bulamadık ki tam yerini.
E tamam. Kur işte bakalım bak. Bodrum'a kurdum, Bodrum'da yok. Mutfakta yok. Bunlardan eminiz. Şimdi bunları tekrar çevireceğiz.
Ben bir daha bir garaja gideyim.
Talk with me please.
Aynen.
Şuraya bir daha bakayım.
Where are you? Deftere baktınız mı? Defter nerede?
Defter mutfakta.
Defter salondaydı.
Where are you? How old are you? Ben de
Volta arıyorum.
Geleceğim gel.
Garaj bu tarafta mıydı?
How old are you? How old are you?
Abi girişten bu tarafa doğru koyayım mı?
How old are you? Where are you?
Televizyonun olduğu yere doğru.
Geliyorum.
Bütün odalara tek tek koymamız gerekecek ha. Where are you?
Tamam ben şöyle koyuyorum.
How old are you? Where are you? Bu arada hayaletin adı neydi?
Ulan
Bütün odalara sıra sıra koymaya başlayalım mı?
kaç tane kameramız var ki?
3 tane var.
Oğlum bu ne lan? Aynada bir şey var. Aynada biz gözüküyoruz.
Oha. Neden?
Bilmiyorum.
Normalde gözükmüyordu.
Ya aynada ben gözükmüyorum ama arkamda sanki bir şeyler varmış gibi gözüküyor. İbo benle gelsene yukarı. Ya da gir odaya İbo.
Ben şeye girdim. Karavana.
Işık mı kapandı?
Cem ışı. Evet.
Tamam ben iniyorum aç.
Can you talk with me? Where are you? İbo izleyebiliyor mu? Gece görüşünü aç.
Açtım bu arada.
İbo buraya bak. Burada herhangi bir şey görebiliyor mu?
Yok bir şey yok orada.
Tamam, burada yoksa. Hızlıca buraya kuracağım İbo.
Abi kendi kendine mi değişiyor? Ne yapıyor ya?
İbo buralara bak. Mouse'a space bas.
Buralarda görünürde bir şey var mı?
Şu an yok.
Talk with me. Aa, bu arada şey çok iyiymiş lan. Resim çok iyiymiş. Where are you? İbo adını söyler misin hayaletim? Biraz sinirlendirelim, kızdıralım biraz.
Ruth Wilson.
Ne?
Rahat ve...
R-U-T-H.
Tamam.
Ne?
Ruth Williams.
R-U-T-H. Ruth ya da Rat. Bence Rat. Rat Wilson.
İbo buraya bakar mısın? Şu an olduğum yere. Herhangi bir şey var mı?
Temiz. Temiz. Herhangi bir şey.
Bak sana şey yapıyorum. Twerk yapayım mı?
Anne! Ses geldi. Abi korkuyorum.
Görüyorum seni. Çok iğrenç bir görüntüydü, değişeceğim.
Twerk yaptım. <laughs> Bu arada burada ışık varmış. Işıklar gene gitti Cem.
Ya.
Ben nerede olduğunu hatırlamıyorum. Bilmiyorum bile.
Abi oğlum biri kamerayı ters koymuş buraya, neden?
O ne lan? Oğlum bir anda çok pis korktum ya. Where are you? Talk with me. Where are you? How old are you? Hiçbir şey tespit edilemedi. Neredesin? Nerelisin? Neredesin? Kaç yaşında?
Açtım ışığı.
Ne?
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık. İbo kurdum, bu odaya bakar mısın? Evet orası.
Ay. Oğlum ben fotoğraf çektim.
Oğlum fotoğraf mı çektin?
Aa böyle fotoğraf çektim.
Kanka kamera isteyerek ben fotoğraf makinesini... Cem bu arada kamera kur odalara. Hızlıca kur, nerede olduğunu bilelim. Buralara bakmış mı?
Hangi mutfakta? Aa 4 oldu.
4 mü oldu? Neresi?
Evet mutfakta 4 oldu. Aynı yerde.
İbo mutfakta kamera vardı. Buralarda mı?
Bizim defter nereye gitti? Aa deftere bir şeyler yazmış. Sembol çizmiş.
Nerede?
Tamam.
Nerede defter? Evet çok iyi.
Bak.
Hayalet yazısı bir de MF5 mi?
Üçüncüyü bulamadık.
EMF 5'ten emin değiliz.
Aa soğuk bulduk.
Soğukluğu bulduk, soğukluğu bulduk.
Ha, soğukluk, hayalet yazısı.
Tamam.
Şu an
Telsize cevap vermiyor. Ruth Williams. Neredesin?
tamam, oraya şey kurum ya, kamera kur.
Ruth Williams. Ruth Williams. Can you talk with me?
Arif gel birlikte bir yere.
Dur bekle bunu.
Aa 4 oldu yine. Kapattım. Aa önümden bir şey geçti. Abi her şeyden korkuyorum artık. Aa soğuk oldu Arif. Arif bak burada. 4 ötüyor burada.
Burası soğuk zaten.
4 ötüyor. Hareket edemiyorum. Şey
<laughs>
4 olmasında ama bir şey çıkmıyor.
4 yok ki. 5 yaptığında
Hangi 4 oluyor işte.
EMF 5 yap İbo.
Bak 3 oldu.
Yok işte bak.
EMF 5'te bir şey çıkmıyor.
MF5 şey yok.
Dondurucu.
Ya ruh telsizi.
Ya da parmak izi bulacağız.
Parmak izinde de yok. Hayalet küresi. Hayalet yazısında da yok.
Kanka soğuk var.
Hayalet küresi.
Tamam, soğuğu bir kere ekledik.
Sadece hayalet küresi mi kaldı?
Hayalet küresi ve ruh telsizi.
Bu arada yüreği, o zaman yüreğinin şeylerini okuyalım. Özelliklerini okuyalım. Yüreği neymiş? Bakıyorum. Yüreği. Genellikle intikam ve nefret amacıyla fiziksel dünyaya geri dönen bir hayalettir. Eşsiz güçlü yönleri insanların akıl sağlığı üzerinde daha güçlü bir etkisi bulunmaktadır. Yüreğinin odasını tütsülemek uzun süre mekanın etrafında dolaşmasını engelleyecektir.
Aa burayı tütsülesek mi?
Hayalet küresi, hayalet yazımı ve dondurucu soğuk.
Ama yerini anlamadık ki daha.
Cem,
Abi burada işte.
İbo kameralarda bir şey var mı?
Var ama kendi kendine değişiyor.
Buradan kamera çeksem gözükür mü?
Sen mouse'tan değişeceksin.
Kamera bozuldu.
Cem kamera kurmamız lazım.
Şu girişin sağ tarafına ben bir kamera kurmuştum. Onu da alıp farklı bir açıdan kursanız o soğuk olan yere.
Bu arada telsizden konuşması gerekiyor muydu İbo? Ses deneme 1 2 3. Ses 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 ses.
Yürü müydü?
Almanya'dan geliyorum diye.
Hayalet küre bulmaya çalışacağız. Yürü olduğunu kesinleştirmek için.
Bunun memleketini mi bulacağız şimdi?
Demek ki MP4 çalışsaydı.
O zaman İbo içeri gel.
Benim akıl sağlığım ne? Yine 3 oldu burası.
Ya, hayalet küresi bulmamız lazım ki yürü olup olmadığını şey yapalım.
İbo nerede kameralarımız şu an, onları söyle bana.
Şu an arkanda.
Nerede?
Arkana da.
Aa 4 oldu.
Ha, karşı.
Ulan bunu çok güzel kurmuşsunuz ha.
Arif bu kuşu da ötüyor ya.
Oğlum o neydi lan?
Fotoğraf makinesi Cem, fotoğraf makinesini alsana. Yakalarsan çek. Kapıya bıraktım.
Oğlum kapının önüne sen bir şey atıyormuştun. Ben dedim ne oluyor?
Şimdi alt katlarda yoktu. Alt katlarda dur bir dakika.
Şimdi bir bodruma kurdunuz. Bu açıda hiçbir şey yok. Birkaç kere daha.
Bodrum'da hiçbir şey yok değil mi? Bayağıdır.
Ya bayağıdır hiçbir şey olmadı. Olsa herhalde şu an çıkar.
Cem gel, Cem gel gel, bunun odasını bulalım.
Neredesin?
Aha. Tamam çözdüm. Bence burada.
Neredesin?
Kanka bana seri gel.
Neredesin kardeşim?
İki arabanın olduğu yerdeyim.
Ha.
Bu arada giderken aynen gördüm.
İbo buraya kurdum buraya.
Tamam, kamerayı izledim.
İzlemeye başla bir. Var mı hayalet küresi?
Herhangi bir şey yok şu an.
Tamam, bir tanesi orada kalsın. Cem
Buradaki MP4.
yok. Hayaletin ana mekanı orası mı diye bakmak istedim. Cem bu arada şey neredeydi?
Hı?
Aşağıda mıydı şey?
Ne?
Işık.
Evet.
Gel açalım abi. Beraber gidelim. İbo görevleri okur musun bize bir?
Bu de ben deli miyim abi? Ben arabaya geçeyim.
Bir termometre onu geç. Tütsü kullanarak hayaletin yakındaki alanı temizleyin. Bunun için evini bulmamız lazım.
Işık yanıyormuş zaten İbo. Cem.
Dur şuraya bir daha tarayayım Arif.
Ekibin bir üyesinin bir hayalet hareketine şahit olması lazım.
Cem'le biz Cem beraber gezmemiz lazım.
Tamam.
Aynen. İşaret isteyin ve ikiniz aynı anda görün.
Bir dakika ya şuraya bir daha bak.
Give us a sign.
Give us a sign. Cem gel beraber gezelim.
Bu
Geldim geldim.
flash da.
Give us a sign. İbo sen tekrar şeye baksana. Give us a sign.
Gel benim köşeye gel.
Da buraya kuralım mı bir tane ya?
Evet.
İbo şimdi şeyin içinde yok değil mi? Oranın içinde yok. Give us a sign.
Şu an hiçbir şey yok.
Cem beraber Cem.
Ama şöyle bir şey var. Bu sürekli kamera değiştiriyor. Acaba onunla ilgili olabilir mi?
Sürekli kamera değiştiriyor derken.
Nereye gidiyoruz?
Yani mesela bu kamera izliyorum ya. Ana kamera falan atıyor. Diğer kurduğumuz kameralara atıyor.
Onları mouse'dan sen mouse'la değişebiliyorsun İbo.
Yok. Tamam değişebiliyorum da kendi kendine yapıyor. Ben dokunmadım.
Tamam sen kendin değiştir işte, izle. Cem bu kamerayı al yerin varsa.
Ne yapacağım bunu?
Kamerayı al. Kuracağız işte, başka yerlere bulmaya çalışacağız.
Atmadın ki.
Aha burada var işte bak. Çekicin yanında.
Aldım.
Fotoğraf makinesi kimde?
Dışarıda kapının önünde. Onu attım.
Bir saniye ben hemen onu alayım.
Ne yapacaksın oğlum? Oturma odasına kapı kilitlendi.
Kapıyı kim kilitledi?
Biz kilitlemedik. Cem beraber.
Kardeşim hakkını helal et Allah.
Cem kapı kilitli.
Arif ikimizden biri ölecek Arif. Seni tanımak güzeldi.
Kardeşim ben götümü duvara dayıyorum. Cem git yanımdan.
Işığı aç.
Cem geldi. Geldi.
Bugün kim ölecek? Bana geliyor.
Cem! Yerden bir şey geldi.
Aa, ben öldüm.
Sen mi öldün? Ulan adam ölüyor. İbo fotoğraf çek.
Çektim ve kaçıyorum.
<laughs> Oğlum adam öldü lan. Artık çıkabilir miyim? Oğlum beni hiçbir şekilde öldürmediler ya.
Abi ben çok içerideydim.
YouTuber'ım diye acaba bana şey mi geçiyor? <laughs>
Oğlum kamera kursaydınız ya.
İbo gel beraber kurmamız lazım. Şimdi bizim şeylerimiz neydi? Kanıtlarımıza tekrar bakalım.
O kabul etmemiş lan fotoğrafı.
Aha gözükmüyor mu?
Yok. Dışarıdan çektiğim için olabilir.
<laughs> Camda çekiyor. <laughs> Röntgenci gibi. <laughs> Gerçekten röntgenci gibiydin İbo. Gözüken oydu yani. Oh şimdi.
Şimdi
Biz hayalet küresi dışında dondurucu soğukluk bulduk zaten.
<laughs> Nereden çıkmış? Eli gözüküyor, şuna baksana.
Ruh telsizimiz yok İbo. Ruh telsizine hiçbir şekilde cevap vermedi. Parmak.
aynen. Şu an küreyi kesinleştirmemiz lazım. Bu kamera nereden?
Ben yüreği demek istiyorum buna.
Kanki nereden geldi Arif? Gördün mü?
Hayır, yerde bir şeyler gördüm sanki buralarda. Ama emin olamadım. İbo kamera burada bak. Al.
Alamıyorum. Bende tütsü var. Tamam ben burayı tütsülüyorum.
<laughs>
Tütüle sen.
İbo ölümü mü şey yapıyor? Nasıl tütüleyeceksin?
Tam şurası değil de şey diğer taraf. Hayır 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 orayı değil.
Nereden?
Gel. Arkaya doğru gel.
Oğlum tütsülenmiyor ki.
Arkaya
Sağ sol yapıyorum, hiçbir şey olmuyor.
Çakmağın da olması lazım sanırım.
F'ye falan.
Çakmak lazımsa o zaman.
İbo. Bence burada.
Bence burada. İbo kamerayı al. Kamerayı gidip bir şekilde tütsüyü bırak.
Tamam. Tütsüyü atıyorum dışarıya.
At at. Ben burada olduğunu düşünüyorum artık. Daha güzel bir açı bulup.
Tamam ben de şeyi arıyorum. Ruh şeyini.
Onu da at.
Burada da bir oda var. Ha, burası önemli bir oda değil. Tamam, ben buraya kamera kurdum.
Ya ben de. Tamam.
Vallahi birkaç tane daha deneyelim. Yuri'yi işaretleyelim yoksa.
Bence yürüyü işaretleyelim.
Ama hiç belli olmaz ya. Ben şimdi bu soldan mı başlamıştım? Evet, oraya kurdum, buraya kurdum. Buraya kurmadım.
Ben alıştım ölmeye ya. Garipsemedim. Bir de görmedim. Bana koşarken görünce korkuyorum da.
Bu göstermeyen tiplerden herhalde kendine.
Hı. Yok öleceğimizi anladık ya. <laughs> Kapı kapalı olur.
Evet. Oğlum ben götümü direkt duvara dayadım. <laughs> Yemin ederim.
Ben sadece bekledim, açtım kollarımı.
Sırtımı direkt duvara dayadım, yemin ederim.
Ay ben geldim fotoğraf makinesiyle ölüşünü çekeyim diye de.
Adamın elini çekmiş.
Komşular yanlış anladı.
Bir şeyler oldu, bir şeyler oldu. İbo.
Yalnız daha dördü yapamamışız.
Şahit olmay mı?
Evet.
Çünkü birimiz öldü. <laughs> Şahitlerden biri öldü.
Allah ben şahidim, beni öldürdü.
Hayalet küresi lütfen. Bunu nasıl kurmuşuz lan? Bu direkt şey kardeşim <laughs> kategori olarak şeye gider bu.
Fake kamera.
<laughs> Fake kamera gerçekten.
Oğlum dur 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 dur. Açma şunu dur.
Ya görünüyor, belli oluyor zaten.
Oğlum dur. İşaretini şey yapacağım fotoğraf.
Bence gel yüreği işaretleyelim kardeşim.
Ne işaretliyorsun şimdi?
Dur dur. İşaretini
Şimdi dondurucu soğuğu bulduk.
sinyal verecek ya.
Hayalet yazısını bulduk. Hayalet küresi bulmamız lazım. EMF 5. seviyede herhangi bir tip yok. Ruh telsizi olsaydı demon olurdu. Ruh telsizine cevap verilmedi. Ya ben almadım. Parmak izi yok. Hayalet küresi. Bu arada ruh telsizine
Rahat Wilson, can you hear me? Send photograph.
<laughs> sen Newt, sen Newt.
Arka Boydan foto atar mısın?
İbo diğer görevlerimiz neydi? Tütsüleme muhabbeti falan vardı galiba.
Kullanarak hayaletin yakındaki alanı temizleyin diyor ama çakmak almamış.
<laughs> Baba akü yok.
Şu hedef dördü yapamadık ya. Onu yapsak güzel para gelecekti oradan. Dolarlar dolarlar da.
Biz bu arada bütün ekipmanlardan alıp buralara koyalım da termometre görevi falan yapabilirdik ya.
Ama buraya koyduğunda ve o alan kişi ölürse gidiyor. O yüzden almayalım.
Cem sen ne almıştın? Kamera mı almıştın?
<laughs> Hiçbir şey almadım.
Yok, parayla kamera almadın mı? Biri kamera...
Aldım da koymadım.
Oğlum koyduk ya, 3 tane burada kamera vardı. Aha orada bir ışık var.
Nasıl koydun?
Oğlum şununla oynama.
Abi ben de oynayayım mı? Misafir çocuğu gibiyim şu an. <laughs> Abi bir elde ben oynayayım mı?
<laughs> Demon mu diyoruz?
Bununla sen mi oynuyorsun lan bu kadar?
Evet. Evet şimdi İbo ruh telsizini işaretleyip Demon mı diyoruz? Yoksa hayalet küresini işaretleyip yürüye mi diyoruz?
Hayat küresi görmedik ama.
Şimdi şeyle bir şey var.
Dur. Demon karşılaşabileceğiniz en kötü hayaletlerden biridir. Sebepsiz saldırdığı bilinmektedir. Demon olamaz ya.
Hmm.
Diğer hayaletlerden daha sık saldırır diyor ve daha sık saldırdı.
Bu arada oyuncu daha mı az saldırdı? Evet daha az saldırdı yani çok saldırmadı.
Yani bir kere saldırdı ve ya bir kere oyunun başında.
Oo, tamam lan bu yüreği bak yüreği diyor ki eşsiz güçlü yönleri. İnsanların akıl sağlığı üzerinde daha güçlü bir etkisi bulunduğu bilinir. Benim akıl sağlığıma baksana 19.
Evet.
Tamam bas.
Ne?
Evet, yürüye yürüye.
Yüreği.
Şey, ne seçeceğim?
Kanka dondurucu soğukluk, hayalet yazısı, hayalet küresi. Hayalet küresini bulamadık arkadaşlar ama biz götümüzden uydurarak bunu seçiyoruz ve hayalet tipinin yüreği olduğunu öne atıyoruz lan.
<laughs>
Kapatıyorum kapıyı. Herkes seçti mi?
Evet.
Give us a sign. Give us a sign.
Hala give us a sign diyor ya.
Oğlum şunu çekseydik bari ya.
Bakıyorum, bakıyorum. Evet, hayalet türünü keşfedin görevi tamamlandı arkadaşlar.
Oğlum dördü de yapabilirdik.
4'ü de yapabilirdik ama yapamadık. Toplam kazancımız 20 dolar. Kemik kanıtından için.
Oğlum ben 35 kazandım.
Sen ekstra bir şey mi yaptın? Ne yaptın?
<laughs> Bilmiyorum.
Benim kameram duruyor. Cem senin kameran duruyor mu? Bakalım ve ona göre bir kesin bilgi verelim arkadaşlara da, izleyenlere. Ekleye tıklayarak
Ekleye tıkla.
Ha gitti benim kameram.
video kamera bir gözükmüyor değil mi?
Evet.
Gitti vallahi.
Gitti. Evet arkadaşlar dediğimiz gibi ekipmanı alan kişi öldüğü zaman onun ekipmanları gidiyor, haberiniz olsun arkadaşlar.
Ben çakmak sağlıyorum ya. Ben battım zaten.
Bu bölümü de ben burada bırakıyorum. Çok uzun olmasını ve çok sıkmasını da istemiyorum. Diğer oyunlarda ve diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmanız dileğiyle görüşürüz.
Bye bye.